Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım ve bu videoda sizlere arkadaşlarınızla beraber iki kişilik nasıl oynayabileceğinizi göstereceğim. Yani Ark Mobile'de bu videoların, daha doğrusu bunun gibi bir videonun çekilmediğini gördüm. İnsanlar neden yapmamış bilmiyorum ama ben yardımcı olmak istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar öncelikle sol üst tarafta bakın Ark Oyna diye bir şey var. Ona gidiyoruz. Ben bundan e, ayrıl diyeceğim. Bakın burada iki tane mod var. Bu iki mod ne işe yarıyor? <coughs> Büyük ihtimalle biliyorsunuz ama kısaca şöyle size söyleyeyim. Ee, bazı özel e, notlar var. Onları da sizlere açıklayayım. Tek oyuncuda arkadaşlar arkadaşınızla oynayamıyorsunuz. Ee, sadece yalnız başınıza bir adada çevreye, doğaya karşı savaşıyorsunuz arkadaşlar. Çok oyunculu modda arkadaşınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Farklı modlar var. Ee, oyunculara karşı, işte çevreye karşı ve e, karışık olan var. Ee, şimdi girelim hemen şöyle bir bakalım. P V E, P V P ve P V X var. P V X mobile özel olan bir e, mod arkadaşlar. Şimdi bakın burada sol tarafta e, serverlarımız çıkıyor. Parantez içinde olan şeyler serverın özelliklerini gösteriyor. Yani Avrupa, zorluk, bölge, işte oyun türü gibi şeyleri gösteriyor. Biz buradan neyi seçeceğiz? Mesela çevreye karşı arkadaşlarımızla beraber oynamak istiyoruz. P V E yapacağız. <coughs> Ardından buradan bir sunucu seçeceğiz arkadaşlar. Burada en önemli olan şey nedir? Arkadaşınızın da aynı sunucuya girmesi ve sağ taraftan aynı şeyleri seçmiş olması. Bakın kolay seçtik, P V E seçtik ve Avrupa seçtik. Ee, siz istediğiniz zorlukta seçebilirsiniz. Ee, sunucuyu Avrupa yapın, yani bölgeyi. Oyun türünde P V E yapabilirsiniz eğer e, rakiplere karşı oynamak istemiyorsanız, çevreye karşı oynamak istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. P V X var. P V X'te ne oluyor? E, hem çevreye karşı hem de e, rakiplere karşı. Bu nasıl olur? Haritada belli bir alan var. O alanın içine girdiğinizde rakiplere hasar verebiliyorsunuz. Şimdi burada ne yapacaktık? Bu arada sorunuz varsa yorumlara yazın ve lütfen arkadaşlar size yardımcı olabilirsem moral kaynağı olması adına beğenip yorum yapmayı veya abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Ee, ne diyorduk? Buradan P V E'yi seçtik. Yani Player versus Environment. Environment neydi? İngilizce ile çevreye karşı. Evet tamam. Sıkıntı yok. Ee, o da olmayabilir. İngilizcem kötü. Orayı geçelim. Buradan bir sunucu seçeceğiz ve söylediğim gibi burada en önemli olan şey arkadaşınızın aynı şeyleri seçmiş olması ve sunucu ismini doğru yazmış olması. Sunucu ismini <laughs> nereye yazacağız? <coughs> Hemen göstereyim sizlere. Arada böyle öksürüyorum. Bakın biz passive, yani passive, e, İngilizce ile öyledir büyük ihtimalle. E, şöyle yazacağız. Şöyle yazdığımızda Sadece bu çıkıyor. Arkadaşınız da buna girecek arkadaşlar. Yalnız ismi doğru yazması gerekiyor. Yanlış yazarsa bu çıkmaz. Sağ taraftan da doğru şeyleri seçmesi gerekiyor. Bizim seçtiğimiz gibi. <coughs> Sonra <laughs> giriyoruz. Bakın burada zaten sunucunun özellikleri çıkacak. Gördüğünüz gibi. Katılalım. Katıl dedik. Sağ alt tarafta katıl butonu var. Arkadaşınız da bu sunucuya girecek. Şimdi bir diğer bahsetmemiz gereken başka bir şey nedir? Arkadaşlar oyun içinde doğduğunuzda arkadaşınızla beraber e, aynı yerde doğabilirsiniz, doğmaya da bilirsiniz. Ama genel olarak yakın yerlerde doğuyorsunuz. Şimdi yeni karakter oluştur. Aa, ne yaptık biz? Neyse bence hani dur neyse oyun bir açılsın. Görün siz. Bu arada e, oyuncular var ama size hasar veremez. Onu da unutmayın P V E modunda. P V X modunda e, belli alanlarda size hasar verebilirler. Genel olarak <laughs> haritanın alt tarafında doğuyorsunuz ve arkadaşınızla beraber aynı yere gelebilirsiniz. Haberleşerek. Mesela işte haritanın e, güneydoğusundayım, güneybatısındayım. İşte e, batı, e, güneybatısındayım gibi. Bakın burada yapılar var. İşte siz de kendinizi arkadaşınızla beraber, bu arada e, rakiplerin şeyini kullanamıyorsunuz. Burada arkadaşımız Parasaur evcilleştirmiş. E, işte evi var falan filan, Inter Milan. Tamam, geçelim burayı. Tamam mı? Arkadaşlar e, fazla başka şeyleri anlatmaya gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Genel olarak sizlere modları anlattım. E, burada yatıyor. O. Bir şey alamaz mıyız? Yok. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Sizden tek ricam kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Zaten bir serimiz var. O seriyi de takip etmeyi unutmayın. Ee, bayağı bir oynayacağız arkadaşlar. Bayağı bir şeyler keşfedeceğiz. Ee, oynarken de öğreniyoruz bu arada. Oyuna yeni başlamışsanız takip etmenizi öneririm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.